Şerbeti verilmiş. Şöyle baştan başlarsak kitabın açayım önüme, görüntüleri size de vereceğim zaten. Tartışmalar çıktıktan sonra bin dokuz yüz altmış dokuz baskısını buldum eski kitap satanlardan ve haklılığımı ispat ettim. bir milyon kişiyi sayfası üzerinden, dokuz yüz küsür bin kişiyi sayfası üzerinden şahsımın üzerine ve akademi sayfamın üzerine terbiyesizce ve seviyesizce ve iftiralar katarak, fitne çıkartarak sevk etmişti. Binlerce kişiyle, ki bunlar İslam düşmanları değil, genellikle İsmail Ağa camiasından peşine taktığı Müslüman kardeşlerimizdi. Onlarla aramızda, ki onlar da ehl-i sünnet Müslümanlar, biz de ehl-i sünnet Müslümanlarız. Böyle bir fitne çıkartmaktan da hiç geri durmadı. Ateşi körüklemekten de geri durmadılar. O sayfayı yöneten seviyesiz, densiz arkadaşlar hiç sıkıntı bile yapmadılar ayrıca. Kadir Mısıroğlu'nun da bundan habersiz olduğunu düşünmek, ihtimal vermek mümkün değil. Bu kitabın Türkçe adı İslam Aile Hukuku, altında parantez içerisinde İslam'ın zuhuruna kadar kısa bir hukuk tarihiyle birlikte denilmiş. Kitap Sebil Yayınlarından on yedinci eser olarak neşredilmiş. Kapak kompozisyonu Gürbüz Azak tarafından yapılmış. Dizgi ve baskı Garanti Matbaası'nda yapılmış. Elimdeki baskı İstanbul bin dokuz yüz altmış dokuz baskısı, yazar Lübnanlı Şii Ömer Ferruh. Şii olmadığını iddia edenler de var. Ben bu şahsın gerçekten Sünni olduğuna inanmıyorum. Önümüzdeki süreçte yıllar boyunca tartışılacağına eminim şu saatten sonra bunun. Bazı başka böyle muteber kitap satan yerlerde de bu Ömer Ferruh'un başka kitapları satılıyor. Bana kalırsa Ömer Ferruh muteber birisi değil. Ehl-i sünnet Müslümanlara hitap edercesine yazdığı bazı şeyler, yazılar, araştırma tez konuları veya kitapçıklar sanki bir Şii'nin, ki onlar da farzdır, takiye yapması gibi duruyor. Şiiler Sünnilerin arasında kendilerini Sünni göstermek hususunda serbest değillerdir. Serbestlik zaten var. Pek çoğu bunu farz olarak kabul ederler. Zaruret olarak Sünnilerle teşriki mesai yapacaksan, onlarla bir arada bulunacaksan, sana takiye yapmak, yani kendini Sünni onlardan göstermek farzdır diyenler de az değildir Şiiler arasında. Öyle bir ihtimal söz konusu. Bu tarafı da tartışılsın, ben yanılıyorsam meydana çıkartılsın. Ben ispat ed- şey ben isabet ediyorsam bu da ispat edilmiş olsun. Çok ısrarcı değilim ama zannı galibim bu adamın dürüst hareket etmediği yönünde. Bunlar değerlendirilir. Bu kitapta mütercim, tercüman çok manidar ki Doktor Yusuf Ziya Kavakçı. Kavakçı size çok tanıdık gelecektir. Merve Kavakçı zaten siyasi faaliyetinde orası ayrı, şimdi oraya girersek saatlerce orası var. Kadınların İslam'da seçme ve seçilme hakkı yok. Bunu Mehmet Fahri Sertkaya olarak yıllardır maalesef bu memlekette üstad bilinenlere bilmem siyasi lider bilinenlere, kurtarıcı bilinenlere bile anlatıp öğretmeye çalışıyoruz. Ayrı bir mevzu. Oralardan samimiyetsizlikler, İslam'ın adı karıştırılarak İslami mücadele veriliyor, görülerek yapılan İslamcı mücadeleler falan var. Ayrı ama kitabın, böyle bir kitabın, böyle bir eserin Yusuf Ziya Kavakçı tarafından, Merve Kavakçı'nın babası tarafından tercüme edilmiş olması da Ömer Ferruh'un muteber bir şahıs olmadığı, Şia olup da ehl-i sünnet harici olup da böyle gözüküp Müslümanlara, ehl-i sünnet, Sünni Müslümanlara böyle yayınlar yaptığı zannı galibimi daha bir böyle kuvvetlendiriyor. Onlar dediğim gibi tartışılacak. Ekranda görüyorsunuz Sebil Yayın Evi, Beyazıt, Beyaz Saray numara kırk diye adres vermişler. Zemin kat numara kırk, İstanbul diye. Bu eseri bu kadar giriş yaptık, anlatıyorum, anlatacağım. Niçin? Çünkü bu eserde küfre bile götüren sapıklıklar var. Bunlardan bir tanesi mütenikah. Mütenikahını Türkiye'deki Sünni Müslümanların biraz ilim okumuş, dinini öğrenmeye, fıkhını öğrenmeye çalışmış insanlar hep duymuştur, bilirler. Mütenikah küfürdür. Ben ilk defa karşılaşanlar veya sağda solda mütenikah diye duyup da bunun fıkhi arka planını, fetva tarafını, cevazını veya haramlığını araştırma imkanı bulamamış veya araştırırken farklı kaynaklarla karşılaşıp da kendini sünni gösteren Şiilerin veya Selefilerin veya haricilerin, IŞİD'çilerin veya benzerlerinin böyle şeyde Türkiye'de son zamanlarda çok aktifleştirdiği, etkinleştirdiği bazı sahte alimlere denk gelmiş olanlar, onların anlattıklarıyla kafası karışmış olanlar vardır diye sade bir dille de aynı zamanda anlatacağım. Bu kitapta Bu kitapta şimdi sorunlu kısma geçiyorum. Sayfa numarasını veriyorum. Kitabın altmış dokuz baskısının yüz yirmi altıncı sayfasında ve biraz da herkesin anlayabilmesi için okurken sadeleştiriyorum. Sünni fakihlere, fıkıh alimlerine gelince mütayı ve muvakkat evliliği, yani belli bir süre tayin edilerek, vakit tayin edilerek bir saatlik, yarım saatlik, beş saatlik, bir gecelik, bir günlük, bir haftalık süre tayin ederek yapılan evliliği batıl saymışlardır Sünni alimler, fıkıhçılar. Şüphesiz mütada, müta nikahında böyle vakit tayin edilen bir nikahta bir kadın ne evli bir kadının işgal ettiği yeri, konumu işgal eder, o hakka sahip olur, ne de evli bir kadın gibi huzur içinde yaşar diyor. Devamında müte hususunda söylenecek en cesaretli söz, içtimai, sosyal bir meseleden dolayı helal olduğu ve aile kurmada sağlam bir yol olmadığıdır diyor. Ben şimdi sakince anlatmak istiyorum. Bu resimde Görüyorsunuz zaten ekranda bu resmi de görüyorsunuz. Bu resimde üzerinde oynama yok. Sadece helal yerine halal yazılmış. Onu tevil etmeye çalışanlar da oldu. Pek çok zaman helal yerine halal yazıldı. Bilinen bir gerçek. Başka bir manaya da çekme ihtimali söz konusu değil. Orası ayrı bir şekilde izah etmiştim o zaman sıcağı sıcağına ve susup kalmışlardı. Kitap zaten Lübnan'da basılmış. Lübnan'ın Şii altyapısını, durumunu zaten bilenler bilir. Oralarda ayrı bir meseledir. Temel seviyede anlatıp giderken şunu anlatabiliriz ki bu bir sebil yayınıdır diye basılan kitapların çoğunda, neredeyse tamamında olduğu gibi bu kitapta da böyle ciddi, gerçekten çok ciddi yansıması olan sıkıntılar var. Dahası şurayı anlatmadım ben size, yazılı olarak anlatmıştım. Ben bu kitabı iki bin üç veya iki bin dört yılında ilk defa görmüştüm. İkinci el kitapçım vardı, oradan kitaplar alırdım. Herhalde yetmişlerin sonuna doğru bir dahaki bir baskısıydı. O, o baskıda da net olarak seksenlere yakın bir baskı. O baskıda da net olarak burada mütenikahına cevaz verildiğini görünce tesirlenmiş, sarsılmış, önce inanmak istememiştim. Sonrasında etrafımdaki arkadaşlarla, hoca arkadaşlarla da ya ben bir yerde bir yanlışlık mı yapıyorum? Burada bu böyle değil mi? Ben mi yanlış yorumluyorum diye oturup münazara da ettik. Kitabın genel durumuna da baktık. Ve hiç de böyle tevil edilebilecek, kurtarılabilecek bir vaziyet, bir durum yok. Bu kitap gerçekten sapıkça bir kitap. Sapkın bir kitap. Ehl-i sünnet Müslümanları zehirleyen bir kitap. Mütenikah küfürdür. Mütenikahına cevaz vermek küfürdür. Mütenikahının haram olduğuna, haram olduğuna bu ümmet icma etmiştir, ittifak etmiştir. Malumunuz hadis-i şerifte Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetim dalalet üzerine ittifak etmez, icma etmez buyurmuştur. Bu ümmetin müçtehit alimlerinin hepsinin içtihat ederken bir meselede aynı içtihadı yapması, mütenikahına veya başka bir meseleye dair fetva verirken hepsinin birden evet haramdır demesi onun kesinlikle haram olduğunu gösterir. Çünkü hadisi şerifle, sahih hadisle sabittir ki bütün müçtehitlerin birden aldanıp da böyle bir şey yapma ihtimali yok. Hadis-i şerifte bunu söylüyor. Ümmetim dalalet üzerine icma etmez. Burada ümmetin milyonlarının, on milyonlarının hata üzerine gitmez manası yok. Ümmetin alimleri hata yapmaz manası da yok. Burada ümmetin müçtehit alimlerinin, mezhep imamı seviyesinde alimlerinin hepsinin birden ittifak ettiği bir mesele öyledir. Bu sağlam bir delildir ve bunun hatalı olması ihtimali söz konusu değildir manası var. Ve bu ümmetin bütün müçtehit alimleri mütenikah konusunda bu fetvayı vermişlerdir, ittifak etmişlerdir. Mütenikah haramdır. Bunun helal kabul edilmesi de bu şartlarda küfürdür.
Küfürdür ve bu kitap Kadir Mısıroğlu'nun yayın evinden çıkan bu kitap böyle de bir kitaptır. Bu kadar da zararlıdır, bu kadar da mahsurludur ama anlatacağım şurası demiştim yirmi beş sene önceki kadar yaklaşık olarak yirmi beş otuz sene önceki baskısında elime geçtiğinde gördükten sonra biz durumu vaziyeti iyice anladıktan sonra önce bir sarsıldık, eyvah dedik. Daha sonrasında yapmamız gereken neydi? Yanımdaki hoca arkadaşlardan bir tanesi ki sahası fıkıhtı. Fıkıh sahasında gerçekten ciddi mesafede sayılacak, sayılan isimlerden bir tanesi şu anda kendisi. Bu şahıs bizzat kendisi gitti. Böyle bir meselenin ehemmiyetine, önemine, ciddiyetine, sıkıntının büyüklüğüne bakarak Üsküdar'da tam tarihi veriyorum. iki bin dört yılında orada meydanda kitap fuarı sırasında kendisi Kadir Mısıroğlu da oraya gelmiş. Zaten bu hoca arkadaşımın daha önce Kadir Mısıroğlu'yla biraz hukuku oluşmuş, birbirlerini biliyorlar. Görüşmüşler, tanışmışlar birkaç kez kısa süreli de olsa. Ondan da sebep kendisi gitti. iki bin dört yılında bu kitabı bir anda yanına geldi. Selam sabah hoş beş, hemen kitabı açtı. Hemen yüz yirmi altıncı sayfayı gösterdi ve hocam bu nedir dedi. Kitaba şöyle bir baktı, o cümleleri okudu, döndü hoca arkadaşıma. Ee, hocam ee, işte şey ya bu yirmi beş sene olmuş, gözden kaçmış, kaçırmışız gözden dedi. Mevzuyu orada o kadar kapattı. Hadi diyelim ki biraz nefsine uydu. Böyle kendini bu kadar üstad tanıtan ve bu kadar muteber gösteren, öyle kendini başucu kaynağı tabiri caizse göstermeye çalışan bir adamın bir anda böyle bir hale düşürülmesi nefsini zorlayabilir. Zorlamış mıdır, zorlamamış mıdır bilemem. Ama ben şunu bilirim. Orada Allah'tan korkan bir mümin eyvah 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 ben ne yapmışım der. Nefsi zorlasa da o anda onu orada kamuoyu önünde, topluluk içerisinde, cemiyet içerisinde söyleyemese de, yapamasa da o günün akşamından sabaha olmaz. Kim bilir bunu kaç, kaç haneye soktum, kaç eve girdi, kaç kişi okudu, kaç kişi bana güvenerek bu bir Sebil yayın evidir, Say Sebil yayın evini baskısıdır, kitabıdır, eseridir diyerek paylaştığım bu eserden bu zehri kaptı, bu, bu küfür. Allah korusun ben birilerinin küfrüne bile sebep olmuş olabilirim. Oradan bugüne kadar geçenlerden artık yapabileceğim bir şey yok. En azından bunu söyler ve der ki derhal hemen bu gecenin sabahında, hatta gecenin yarısında bile yaparım, ben şahsım adına değerlendirme yapıyorum. O kitaptan kaç tane kalmışsa benzin döker yakarım.
İlan yaparım, yayın yaparım, video çekerim. O zaman video çekmiyordu böyle, tanınmış değildi. Bu kadar tanınmış değildi, bilinmiş değildi. Sosyal medya yaygın değildi, Facebook yoktu, YouTube videoları böyle yaygın değildi. Ama neşriyat yaparım, yazı yazarım, makale yazarım, duyuru yaparım, bildiğim etraflara, çevrelere muhatap olduğum çevrelere yayarım ki onların üzerinden daha böyle dal budak salıp yayılacağını düşünerek hemen bu hareketi yaparım ve derim ki böyle böyle bir eseri yaymıştık, bir dikkatsizlik söz konusu olmuş, gözümüzden kaçmış, bunu kaldırıyoruz, bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Allah rızası için herkes bunu duyursun, yaysın ki biz bu vebalden kurtulalım, Müslümanlar böyle bir tehlikeden kurtulsun demesi gerekir. Ama böyle beklenir ama çok beklersiniz, çok bekleriz, çok bekledik. Daha sonra sosyal medya yayıldığında, sosyal ağlar yaygınlaştığında, videolar yaygınlaştığında, video kanalları, ortamları yaygınlaştığında, Akademi Dergisi de iki bin dokuz sonu iki bin on başında yayına geçtiğinde ilk temas ettiğim, yani şu hizmetlerin başına geçtiğimde ilk olarak böyle dikkati üzerine çektiğim meselelerden bir tanesiydi. iki bin dört yılından iki bin on yılına kadar oralı olmayan zaten Kadir Mısıroğlu, daha sonra ben bunu Türkiye'nin böyle önüne sürüp kamuoyuna duyurduktan sonra da oralı olmadı. Sonra sık sık her sene yeniden bunları, bu hususları izah ettim. Yine oralı olmadı. İki sene kadar önce olmuştur herhalde, iki sene önce. Ben bir daha böyle temas ettiğimde bir de baktık ki dokuz yüz küsür bin kişilik sayfasında işte Akademi Dergisi'nin kudurmuşçasına saldıran, tabirlerde böyle e, sahibi, yazarı Mehmet Fahri Sertkaya işte halt etmiştir mealinde böyle bir paylaşım yapıldı ve ben bu kadar Müslümanı korumaya çalışırken böyle büyük sıkıntılardan, tuzaklardan bir anda böyle bir konuma konuldum ve başta da söylediğim gibi binlerce insanla karşı karşıya gelmek zorunda kaldım. Ne yazık ki bunlar İslam düşmanları değil. Yani birisi bir şey yapsa da, bir fitne çıkarsa, bir seviyesizlik yapsa da netice itibariyle ben İslam düşmanlarıyla karşı karşıya kalsam yine o kadar koymaz insana. Ama bunlar ehli sünnet Müslümanlar ve ehli sünnet Müslümanlarla biz de ehli sünnet Müslümanız. Biz de aynı şeyi müdafaa ediyoruz. Aynı itikadı, aynı ameli müdafaa ediyoruz. Bizi karşı karşıya getirmenin lüzumu nedir? Kaldı ki yıllardır işte arka planına ufaktan dokundum. Daha detayları var. iki bin dört yılından buraya iki bin ona kadar, iki bin ondan bilmem kaça kadar, iki bin dörde, iki bin on dörde, iki bin on beşe kadar defaatle ikaz edilmişsin. Peki küfürle, hakaretle, saldırmayla, iftirayla, karalamayla mı böyle üzerine gelinmiş senin? Hayır, eski geçmiş yazıların bulunabiliyor, bakılabilir. Hiçbirinde ne bir hakaret var ne bir saldırma var ama ben iki bin on dörtten sonra Kadir Mısıroğlu konusunda kanaatimi değiştirdim denmez, doğru değil o da. Üslubumu değiştirdim. Değiştirmek zorunda kaldım, artık yapacak bir şey yok. Bu kadarını da gördükten sonra benim bu adama Yani kibar bir dille, kibar bir üslupla tenkitler yapmam mümkün değil. Tabii ki sert yaparım. Sert yaparken de hakaret yok, iftira yok, karalama yok. Bu da benim hakkım. Ama genel hatlarıyla anlatmak istediğim gibi sayfa yüz yirmi altı, baskı bin dokuz yüz altmış dokuz, kendi yayın evi, Sebil yayın evi, hadiseler bu şekilde yaşandı. Bunun üzerine geçen sürede de baktım ki daha sonra anladılar İsmail Ağa'dan üzerimize sevk edilen kardeşlerimiz, ehl-i sünnet kardeşlerimiz ve onların kendi şeylerinde, sayfalarında bile bu meselenin gündeme geldiğini gördüm. İsim vereyim, Kasr-ı Arifan dergisinde, yine İsmail Ağa'ya bağlı tanınmış pek çok böyle e, öne çıkmış sayfalarda, yüz binlere oynayan, hitap eden sayfalarda bile Kadir Mısıroğlu'nun kitaplarında müta, müta nikahına cevaz verilmiş, veriliyor gibi yayınlar da yapıldı. Sonrasında biz yine sert bir şekilde, lüzumu üzerine sert bir şekilde akademi olarak, ben Mehmet Fahri Sertkaya olarak bunun üzerine gittik. Bu Müslümanları küfre bile düşüren böyle bir tehlikenin önünü kesmek için adamın umurunda bile değil. Adamın umurunda bile değil. Halen daha bu kitap satılıyor. Nasıl satılıyor onu da inceledik. Oradan şeyi kaldırmışlar. Şu cümleyi tam vereyim, net olsun. Karşıma gelsin şöyle bir. Müte hususunda söylenecek en cesaretli söz içtimai bir meseleden dolayı helal olduğudur cümlesini ne denir? Kırpmışlar, oynamışlar, yumuşatmışlar. Bu manayı kaldırmışlar. Helal olduğu kısmını vermemişler. Devam ediyorlar. Peki kitabın diğer kalan tarafı muteber mi? Değil. Yazar muteber mi? Değil. Önceki baskılara dair uyarı, ikaz yaptım mı? Yok. Bu hususta Allah'tan korktun, titredin mi? Yok. Belki sebebine binlerce kişi itikadını bozdu da o hal üzere ölüm geldi. Sıkıntın var mı? Yok. Zaten mevzuyu şuraya getireceğim.